Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Lost Island serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Hızlıca <laughs> bugün yine şey yaptığımızdan bahsedelim. Öncelikle lan dur, yanlış ıslık verdik. <laughs> Hoş geldin tekrardan. Bugün sadece iki kişiyiz. Diğer arkadaşlarımız şu anda oyunda değil. <laughs> Öncelikle hızlıca video dışı yaptıklarımızdan bahsedelim. Değil mi Oksi? Bir tane şöyle kutsal dodomuz var. Bunu Oksi'ye gitti. Bu niye birimizi takip eder gibi hareket ediyor? Saldırganlığı almışız çünkü, neyse. Lan bizim Dilo sapıtmış. Neyse. Video dışı yaptıklarımızdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi zaten deri set yaptık. Önceki videoda yaptık mı hatırlamıyorum. Yay yaptık. Yay yapmış mıydık lan önceki videoda?
Hayır.
Heh, iyi, tamam, güzel. <laughs> Base'in içine şu rafineleri mafineleri yaptık. Sandık mandık yaptık. Bir şeyler topladık. Şöyle sandığı da göstereyim. Bir yandan malzeme kastık. Bir yandan bir şeyler yaptık. Bugün hayvan eğiteceğiz dostlar. Şöyle <laughs> video dışı oynarken beni öldüren bir raptor oldu. Onu eğiteceğiz. Bir de trike eğiteceğiz. İlk trike'a gidelim. Çünkü trike kısmen daha basit. Hadi gel Oksi. Trike kaç leveldi lan, hatırlıyor musun sen?
130 kanka.
130 muydu? İyi, güzel, okey. Trike'ı eğitelim. Trike'ı bayılttıktan sonra başında duracağız zaten. Oraları keseceğiz. Trike'ı evcilleştirdikten sonra base'e geliriz. Bir şey neydi? Test sürüşü yaparız. Sonra gider Raptor veya Raptor'lar artık. İki tane gördüm diye hatırlıyorum çünkü. Onları eğitiriz. Neydi? Şimdi koordinatı nereydi lan oranın? 30'a 11 miydi?
Kanka 30'a 10 aynen o civarlarda, bir de şey bunun yanında bir tane hani 20 seviye vardı ya, biz onu öldürmedik.
Ha, neyse tamam, hallederiz bir şekilde. Aha da bulduk. Bu arkadaş olsa gerek. Başlıyorum sıkmaya. Direkt uzaktayken başlayalım. 3. Lan niye atladın aşağı? Neyse, dur dur dur.
Bir dakika dur dur dur.
Buraya kadar gelemez herhalde. Başladım. Siftah. Bayıltıcı ok sık bak, yanlış bir şey sıkma.
Okey.
Kardeşi de geliyor. Ve tam zamanında susadım. Ve bunlar buraya çıkabiliyor.
Kanka
Aa, çıkamıyor buraya. Çok güzel. Sen o kırmızılıyı öldürsene. Ay, şey oka geçip, taş oka geçip.
bir dakika.
Ben buradan bunu bayıltıyorum.
<clears throat> Benim de çok taş okum yok bu arada. Ha, 20 tane var.
Öldürürsün. Şu an bana fokus ya.
Bana gelirse söyle bu arada.
Çok yakınlaşmazsan bana odak kalır. Sana gelmez. Bir an arkadakini bayıltmaya çalışıyorum ben de. Aga şöyle yapıyorum ben. Buradan ineceğim. Çünkü diğeri kaçıyor. Yakalayabilmem lazım onu. Sana gelebilir.
Okey.
Bayıltırım ya. Daha 13 tane daha bayıltıcı ok var. Tak. Susuzluktan umarım bayılmam hayvanı bayıltmaya çalışırken.
Of çok fena vurdu kanka bana. Sen de bu arada. Ben bana etmeyeyim şu an.
Bende mi?
Sana geldi aynen.
Oo, baba, run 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 run.
Ne yapacağız? Senin bunu bir şekilde öldürmen lazım arkadan. Diğeri de saldırmaya başladı.
Sıkıyorum kanka.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Uçan at. Şu an
Pink girdi kanka.
harbi ping girdi galiba. Ne oluyor ya? <laughs> Hepsi de bizim başımıza mı gelir? At kardeş, bloklama beni ama. Öldürebiliyor musun? Aha güzel.
Deniyorum. Ha.
Tamam, bayıltıcıya geç, bayıltmaya başla. Benim bayıltıcı kısmen az kaldı. Ptera nereye gidiyor? Tak. Sana dönecek büyük bir ihtimal. Ananı ooo uçuyorum.
Çok pis uçuruyorlar lan.
Aga öldüm. A.
Tam bende bu ya.
Bayıltırsın inşallah. Şöyle tık. Bu arada şey neydi? Raptor'lar şey olarak iki tane gördüm. Bir tanesi büyük ihtimal beni öldüren zaten. Onun seviyesi iyiydi. Diğerinin seviyesine hiç bakmadım. Yani göremedim zaten. Umarım onun da seviyesi güzeldir. İkisini birden eğitiriz Raptor'ların. Şu an amacım o yönde en azından. Şu kostümleri ben bir hepsini atayım. Envanterde çok boş yer kaplıyorlar.
Kaçıyor.
Bayıltabilirsin değil mi? Kaç tane okun var? <laughs> Cevapsız kaldık neyse.
Geldim geldim. Kanka kaç tane var? 16 tane var, kaçıyor şu an ama. Çok pis.
Sakın kafasından sıkma bak. Sakın kafasından sıkma. Kafasından daha az uyuşukluk kalıyor trike'lar.
Okey.
Bacağına sık, gövdesine sık, kuyruğuna sık, kafasına sıkma. Aha, hasar yazısını gördüm. 20 vurdun. Bir daha 20 vurdun. Loot'umun da oraya geldim şimdi. Bayıltamazsam bende bir 5 tane daha falan ok olması lazım.
10 tane kaldı. Bayılır herhalde ya.
5 tane değil, bir tane okum var. <laughs> Ya defol git önümden şimdi. Aha bayıldı.
Bayıldı.
Çok güzel. Meyve topla hızlıca, envanterine koyalım. Steam hariç tüm meyveleri koyabilirsin. Narkoları zaten doğallıkla yemiyorlar.
Okey.
Steam koyma yeter. Steam'ler uyuşukluluğun hızlı açılmasını sağlıyor. Tamam, çok da meyve koymamıza gerek yok. Ay lan, yanlışlıkla çiğ et yedim. Bilet. Ne verelim?
Kanka ileride de koyacağız zaten her türlü.
Ya sen ne Trike'a vurdu eleman ya.
Ne oldu, yardım lazım mı?
Trike'ın evcilleştirme verimi azalıyor.
Neyi vuruyor oğlum? Gözükmüyor ki şu an. Şey.
Kompi kompi şu. Önümdeki velet.
Evet. Ya bak. Tamam.
Evcilleştirme verimini çok düşürdü ya. E kanka.
Abi vuramayız ki zordan ona. Nasıl vuracağız?
Trike'ın evcilleştirme verimi %70'e düştü. Yani neyse. Trike olduğu için çok da önemli değil. Meyve toplayacağız sadece. Hadi bilemedin saman. Yani umarım. Tamam ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İleride belki hallederiz onu ya. Şimdilik ilk hayvan sonuçta.
Aynen öyle. Neydi? Ben bir base'e gideceğim bu arada. Eğer yapabiliyorsam bir eğer meğer yapacağım. Yapabileceğimi çok zannetmiyorum ama. Sen onun başında dursana, koru onu biraz.
Okey.
Eğer hatta yapabiliyorsam ben Raptor ayarı falan da yapayım direkt. İkisini birden yapıp geleyim. Raptor'a da geçeceğiz ya. Bu arada Raptor
Eğitici okumuz yok şey için ama.
Trike'la craftlarız 2 dakika ya. Oraları keserim. Şey değil. Trike hiç yedi mi?
Bakayım.
Yemiş 6.4.
Aynen.
Evcilleştirme birazcık uzun sürecek gibi. Allah'tan Raptor falan kolay evcilleşecek etçil olduğu için. Bir de Raptor'lar hızlı yiyor zaten.
Açlığı full ama ya baya.
Yo zaten full'e yakın yiyorlar ya. Full. Açlıkları böyle 50-60 düşünce yiyorlar. Yoruldum. Aslında sen onu bakarken Raptor'ların seviyesine bakmaya mı gitsem ya? Sen onu tek başına koruyabilir misin? Raptor'lara bakmaya gitsem.
Korurum. Korurum.
Okey o zaman. Ben de bola falan craftlayacağım. Raptor'ların yanına gideceğim. Derimiz bayağı bir var, güzel. Şöyle bir tane trike yeri craftlayayım. Bola nerede? Taş ve saman istiyor. Kaç? Şöyle 8 tane craftlayayım bola. İşimize yarar. Şimdi deri, lif, saman, taş. Odun istemiyor. Odunları at gitsin. Gerçi 8 taneyi de beklesem mi bilmiyorum ya, aman. Şu arada şey neydi? Bugün şey yaparken güzel seviye kastık şaka maka. Kaç? Şu an ben 34 seviyeyim. Sen kaç seviyesin şu an? Hadi dur yerini açalım.
Kanka ben 27'yim ben ya daha.
Aslında bu seride bir diploma eğitsek ya. Hasar falan vuramıyor ama şu hayvanı hep eğitmek istemişimdir toplu bir oynarken. Bundan yapacağım ben. Eğiteceğim bu sezon. <laughs>
Biraz daha yemiş bu arada kanka %11.
Okey. Lan dur, derileri niye bıraktım diyeceğim de neyse. Ben bir şeylere bakmaya gidiyorum. Raptor'lara dediğim gibi. Yerlerini hala hatırlıyorum zaten. <laughs> Şey kısmı benim çok moralimi bozdu ya. Base'inde bir Rex vardı. Şimdi şey olarak bu ne 140 seviye bir tane vardı. Abi eleman bizi yok etti ya. <laughs> Bak ben ona iki kere öldüm. Siz hiç öldünüz mü lan?
Yok ben hiç ölmedim.
Bir,
De çaylı falan ölmüştür.
bir ben onun gazabına uğradım galiba. Yani arkadaş eleman sıkıntı ya. Bir de tek attı bana, biliyor musun? Zırhım mırhım vardı, tek attı.
Oğlum adam 130 seviye.
Raptorlar 140. <laughs> Raptor kardeşler neredesiniz? Burada bir yerdeydiniz az önce ya. Ormanın derinliklerine falan mı gittiniz ya? Vallahi gitmemiş olun. Gitmemiş olun. Lütfen gitmemiş olun. <laughs> Ormanın diplerinde görülmüyorsunuz ki anasını satayım arkadaş. Aa, koyun buldum. Raptor'ları eğer bulup da evcilleştirecek olursak bu koyunun etini kullanırız. Yo, sahilde de değilsiniz. Neredesiniz oğlum? Raptor'lar kayıp lan. Ben bir Raptor'ları bulana kadar keseceğim, öyle yapalım. Geldik dostlar. Trike eğitilmek üzere. Son artık meyvesini yiyecek umarım. Eğitilmiyor abi hayvan. Yani istatistikleri biz normale döndüremedik hala. Derken kalktı. Güzel. Şu anlık şeylerini şey yapalım. Şunun şeyini de kaldırayım ben. Kaç seviye? 175. Kötü değil. Hiç kötü değil. Gel beraber gidelim hadi. Bunun neydi? Sağ tıktı değil mi? Tamam. Hayvanın üzerinden düşmemeye çalış. Umarım düşmezsin yani. Aa, yapamadım lan. Ne alaka?
Değil diye mi acaba?
Harbi üstündesin diye galiba. Aa, harbi yapamıyorum. Neyse böyle gidelim. Trike'ın tek özelliğini de kullanamadık anasını satayım. <laughs> Ne oluyor? Oh be. Abi rahatlık varmış.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Hayvan tek vuruşta 20-30 narko topluyor. Da bu ağırlık ne böyle? Hayvan şu an çok ağır. Bizden <laughs> dolayı olsa gerek. Neyse şimdi Trike'ın özelliklerini zaten bahsetmeye gerek yok. Trike'ı da bilmeyen yoktur anasını satayım Ark oynayıp da. Meyve toplayacağız. Traktör. Şuna bak. 62 tane narko topladı. 2 vuruşta. Hayvan yoruldu.
Ne yapıyorsun lan? Zıplatma lan hayvanı.
Seviye verdik kardeşim. Aha, ateşleri gördüm. Trike'ı evde bırakalım bu arada. Trike olmadan gidelim Raptor'ların yanına. Dostlar ben bu şey neydi?
Öyle.
Orada bayağı bir kestim zaten şeyden itibaren. Raptor'ları bulduğum seviyelerine baktım. Sonra geldim Trike'ın yanına falan. Raptor'ların biri 110, biri 130. Dişil erkekliler, ikisini de eğiteceğiz. Raptor'lar umarım ağırlığımızı kaldırabilir. Hiç zannetmiyorum.
Şimdi bizim narkotik kasmamız lazım. O yüzden buradan itibaren yine ufak bir keseceğiz. Geldik dostlar. Narkotikler üretilmiş vaziyette. Sonuncuları ürettim. Bayıltıcı okları craftladım. Gel buraya Oksi. Okları yarı yarıya al. Bu kadar çıktı. Olduğu kadar. <laughs>
14 lan.
Raptorların uyuşukluluğu o kadar yok. Bu olayla sabitleyip kafalarına kafalarına vuracağımız için
Yumruklarız yumruklarız.
5 okta falan bayılırlar maksimum. Eline bu arada bolayı al. Olur da bir anda önümüze falan çıkarlar.
Bekle bayıltıcıya geçmem lazım benim de.
Sabitleriz. Gerçi dur. İlk şeye gidelim. İlk koyunu öldürelim. O koyundan koyun eti lazım. Koyun...
Kanka arkandan biri kovalıyor gibi de. <laughs> Dur bakayım.
Bir şey diyeyim mi?
Arasa.
Geldik, Raptor'ların oradayız. Koyun şu yukarıdaydı. Gel ilk koyunu öldürelim.
Okey.
Ben bolayla yerine sabitleyeceğim kaçmasın diye. Sen direkt sıkmaya başlarsın taş okla. Bir şey diyeceğim. Bir gamma 3 yazsam oyunun gamasını arttırayım. Çok karanlık çünkü bu taraflar. Koyun kardeş sen ne taraftasın şimdi? En önemli faktör o. Bu ormanın içinde onu biliyorum. Ama nerede?
<clears throat>
Oyunun sesleri açık oynuyorsundur umarım. Sesini duyarsın koyunun.
Aha.
Bildiğim meyliyor hayvan yani. Koyun adı üstünde ne yapacak başka? <laughs> Koyun da mı piyasada yok?
Ben sola doğru gidiyorum.
Ben de hafif sağa doğru çıktım da. Abi hayvan piyasada yok. Ne oluyor?
Kanka onu bence birileri yedi biliyor musun biz Türkiye'ye getirken.
Aga bir şey diyeyim mi? Fenasal bir ses geldi ve çok fena korktum. Bu arkadaş yok olmuş. Biz gel aşağı gidelim. Yemişlerdir bunu. <laughs> Normal etle evcilleştiririz. Yapacak bir şey yok.
Yemiştir.
Bayıltıcı okları yine yaya taktım ben. Bu arada benim bir su içmem lazım. Karakter şu an susadı. R R diye ses çıkarıyor. Freddy Fazbear. <laughs> Raptor'lara yakınız. Dallama gibi inme aşağı. Canın falan azalırsa sıkıntıya girersin. Raptor'lar da Rex'e yakın bu arada. Öyle bir kötü yanları var şu an.
Benim de bir su içmem lazım.
Ne kadar çok ortak yönümüz var. <laughs> Oh, gulu gulu gulu.
Kanka benim bir ayağı karakterin bir ayağı uzun galiba. Seke seke ilerliyor ama.
<laughs> Raptor'ların ikisi de gözümün önünde. Rex de şu an gözümün önünde. Sanırım o... Yok. Yok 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 yok. A.
<laughs> Üste yazan yazıyı gördün mü?
Hayır. Ne oldu?
Zenci Japon şey tarafından öldürüldü. 50 level Dilo tarafından öldürüldü. Şunu öldürsene taş okla.
Ne bu? Bu çalan değil mi? Çalan it bu.
Ha, sık kafasına.
Niye böyle kalmış lan bu yerinde?
Yerine sabitledim bolayla. Öyle artık.
145 seviye.
Ciddi misin? <laughs> Abi bizim şans şaka mı? Başlangıçtayız ya, her hayvanın seviyesi yüksek.
Ben vuramıyorum mu lan?
<laughs> Ya geri zekalı. <laughs> Niye küfür ediyorsun? Eline de al balayı. Salla.
Ya geldi üstüme atladı oğlum.
Dur sallama. Hayvanlar şu an piyasada yok. Gel benimle. Ya <laughs> Raptorlar nerede ya? Burada bir yerdeydiler az önce. Ormana mı girdiler acaba? Oğlum.
Ha burada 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 Efe.
İkisi de mi?
Biri burada da birini göremiyorum.
Evet, ikisi de orada, ikisi de orada. Balayı sallamaya başla.
Ananı.
Tut onu yerine.
Kanka takıldım. Olduğum yer bug'a girdim.
Kanka benim de bolam bitti şaka gibi.
Yakalandı mı?
Bir tanesi yakalanmış. Senin çabuk buraya gelmen lazım.
Raptor benim içime girdi. İçime girdi, hareket edemedim.
<laughs> Tövbe. Neyse tamam, hızlı gel, halledelim.
Oğlum burada ne oluyor lan? Gelmiş bu Dilo bizimkinlere de saldırıyor ha. Sen bunları tarafsız almamışsın.
Hedefe saldırı ıslığı ver. Bir dakika, bola craftlamak için şu an ne lazım bana? Leaf, saman, taş. Ben hızlıca şunları toplayayım bir. Tamam, taşı topladık. Samanı da topladık. Arkadaş bir zıplayamadım. Leaf de toplayalım hızlıca. 5 5 5 5 5. Niye craftlayamıyorum? Abo! Öleceğim galiba. <laughs> Of, biz sonra gelelim ya. Olmuyor böyle. <laughs> Geldik dostlar. <laughs> Biz birkaç kere daha öldük oradan sonra bir tık sıkıntı oldu. Alamadın mı lan loot'u?
Alacağım şimdi, alacağım.
Bu mu oğlum senin loot?
Aha.
Yuh, nerede ölmüş? Bak bir tanesi sana gelecek, bir tanesi bana gelecek. Şey olarak sabitliyoruz bu olayla direkt.
Tamam bir dakika.
Abi elemanlar Rex'e saldırıyor, şaka mı bu?
İki tane balon kaldı bu arada. Kanka ne yapacağız? Biz de mi Rex'e saldıralım?
Saldırsak ne, öldürebileceğiz mi sanki? Hayvan gibi canı vardır onun. Uzaklaş.
Raptorlar ölecek.
<laughs> Öldüler, boşver. <laughs> Eğitemeyeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Birazcık fail'larla dolu bir video oldu ama olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.